Variable Transmission. Yani motor çıkışıyla tekerlek gelişi arasında, yani çıkışla vites kutusuna giriş arasındaki ratio'lar, oranlar ve dişli çapları diyelim. Mesela dişli yok da dişli çapı diye basit şekilde anlatalım. Sürekli değişiyor. Tork istediğinde motor çıkışı büyüyor, öbür taraf küçülüyor. Anlık olarak kesinlikle. Continuous, yani sürekli değişken transmisyon, vites kutusu. Anlatabiliyor muyum? O şekilde bir sistem. Girişten sonra hemen ön çıkışlar var. Görüyorsun ön tarafa kuvvet aktarımı. Arkada da kuyruktan da şaftı görüyorsun. Şu korumanın, egzozun altında şaft.
Şurada elim değeceğim de var şurada siyah.
Evet. Aynen şaft.
Evet, böyle uzun gidiyor. Buradan devam ediyor işte burası.
Evet, geliyor. Burada bir yataklaması var ve arkada diferansiyele geliyor.
Buradan devam ediyor. Diferansiyele geliyor. Burası da biraz farklı.
Kesinlikle, çünkü dört çeker ve robust, iddialı bir dört çeker olduğu için diferansiyelin taşıyıcısı, ayrıca süspansiyonun taşıyıcıları çok noktadan bağlı. İki tane salıncak var, bir de destek elemanı var. Bu aynı zamanda tabii teker geometrisi ayarı için de kullanılabiliyor. Ayrıca salıncakla, şöyle söyleyeyim sana, taşıyıcıyla gövde arasında çok kuvvetli bir kondüzene de hakikaten çapı da tabii o çok kuvvetli bir amortisör.
Bu çok büyük değil mi?
Şimdi bir de yukarıdan bakalım. Yukarıdan da sana şeyi göstereceğim, haberin olsun. Motorun aynen aşağıdan gördüğümüz yukarıdan da görelim ne kadar aşağıda olduğunu ve ilginç tarafı klasik motorlarda olmayan yukarısı komple emme, aşağısı tamamen egzoz. Bunları falan görelim, ilgini çekecektir.
Okey. Şunu tekrar takalım.
Onu takalım. Şu feneri bırakalım, takalım.
Az önce bahsetmiştik. Şimdi yukarıdan bakıyoruz motor. Bu biraz daha farklı sanki.
Çok farklı Celal. Bir kere şimdi gördüğün hiçbirinin motorla alakası yok. Bunlar hep motorun ek elemanları. Mesela hava emişi. Oradan görüyorsun ana emişten dörde ayrılıyor ve yukarıdan, aşağıdan egzozları gördün. Yukarıdan emme manifoldlarıyla gördüğün silindirlere. Bak silindirler te şuradan başlıyor Celal. Görüyor musun ne kadar aşağıda? Artı tabii te burası. Silindir kapakları burada. Normalde silindir kapağının burada olması lazım. Inline olursa. V olursa da şöyle olması lazım. Bunda şu anda elim bile girmiyor. O kadar aşağıda, te aşağıda. Yani silindir kapakları te şasinin, tamam mı? Şasinin yan elemanlarının hizasında. Onun için motor çok aşağıda. Artı bu ne kolaylık getiriyor? Benim açımdan satış sonrası olarak baktığında şurada klima kompresörü, alternatör, bunların hepsi elinin altında, son derece kolay. Şu plastik aksamı saymazsam motor neredeyse şasi elemanlarıyla aynı seviyede, acayip düşük. Bir de Subaru dikkat etmek lazım. Mümkün olduğu kadar motoru geriye almış. Burada yaklaşık bir 50-60 santimetrelik bir boşluk var. Bu da tabii ağırlık transferini daha iyi hale getirmek için ve son derece kolay bir layout.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Gel bizim oraya götüreyim seni. Kilyos sahillerine. Hadi gel gidelim. Güzel güzel temiz deniz havası alalım.
Impreza'nın felaket başarılı oldu. Vallahi sağ ol Celal'cim. Hadi takip ediyorum seni.
Evet, şimdi Karadeniz'e doğru, Burç tesislerine doğru gidiyoruz. Bir deniz havası alacağız. Kullandığımız otomobil Subaru Impreza. 1,5 litrelik bir otomobil, 110 beygirlik bir makine var üzerinde. Benzinli bir araç ama şunu söylemek istiyorum. Bu otomobilin 110 beygirden daha güçlü olması gerekir. En azından o versiyonunu test etmek isterdim. Çünkü o yarışçı ruhu, o yarışmacı ruhu o otomobile daha iyi alabilirsiniz. Bir de otomatik vitesli ve yarı otomatik diyebileceğimiz bir sistem var bunun üzerinde. Ben bu tür otomobilleri kişisel tercihim düz vites otomobili olmasını tercih ederim. Çünkü o viteslerin geçişlerini, yüksek devirleri bir insanın yapabilmesi ve kendisini hissedebilmesi lazım. Bunun için iki şey lazım. Birincisi manuel vites, ikincisi de güçlü bir motor. Çünkü Subaru Impreza yarışçı bir otomobil olduğu için herkes yolda da giderken hissettik. Şöyle bir bakıp bakalım ne kadar güçlü diye sizi test ediyor. Tabii ki biz herkesin bizim test etmesine göre onlara cevap vermiyoruz ama insan içinde hissetmesi lazım. Mesela bunun 310 beygirlik bir modeli var. Keşke o olsaydı da şöyle kısa mesafelerde hızlanmayı, bir iki yan gitmeyi yapabilseydik. Ama bu da çok güzel. Bir de en önemli özellik şu, Subaru Impreza'da eskiden dışı çok güzeldi, çok erkeksiydi, çok göze hitap ediyordu ama içi daha basit düşünülmüştü. Şimdi o iç dizaynı da halletmişler. Hakikaten son derece farklı çizgileri bir arada taşıyan bir model yaratmışlar. Yani para veren adam, diyelim ki bu otomobili Celal Pir aldı, artık içinden de mutlu. Bu da bir artı değer Impreza için.
Kenan, Subaru Outback 2,5 litre atmosferik makine hakikaten kullanırken son derece rahat. Bir kere otomobil reaksiyonu, gaza ve frene reaksiyonu son derece yumuşak ve vites kutusunun üzerinde durmak istiyorum özellikle. Gazda ve gazdan ayağınızı çektiğinizde hakikaten çok böyle güzel bir reaksiyonla karşılaşıyorsunuz. Hiçbir silkeleme veya bir aralık olmadan vites değişimleri var. Bu da sürekli değişken vites kutusundan kaynaklanıyor. İngilizcesi CVT diye adlandırılan. Fakat Subaru çok başarılı çünkü uzun süredir bu vites kutusunu yapıyor. Motor çıkışıyla vites kutusu girişi oranları sürekli değişiyor. Sizin istediğiniz talebe, gaza göre. Arada da zincir tahriği olduğu için herhangi bir boşluk, en ufak bir hissiyat, yani bir aralık hissiyatı yok. O bakımdan son derece akışkan, son derece yumuşak bir vites kutusu hakimiyeti var. Bu hakikaten çok hoşumuza gitti. Zaten makine turbo değil, atmosferik 2,5 litre, 2500 santimetre küp yaklaşık olarak. 167 beygir, 170 beygir güce yakın ve 240 Nm tork var.
Bu size'da bir otomobil için, bu ölçüde bir otomobil için hakikaten son derece yeterli ki offroad tarafında da daha çıkmadık ama yani yol dışında da toprak parkurlarda da toprak zeminde de hakikaten yeterli olacağını hissettiriyor şu andan ama vites kutusunun üstünde durmak lazım. Çok rahat bir vites kutusu var.